Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyiz. Sınav başlangıç yerindeyiz şu anda. Bugün sizlere sınav parkurunu tanıtacağız. Sınav başlangıç yerimizi gösterelim size öncelikle. Karşımızda B P E T var. Yanımızda da Shell benzinlik var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bizim yerimiz buradaki Gecekondu'nun yanında. Gecekondu'nun yanındayız. Burada sınav başlangıç yerimiz. Sınava burada başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araç tanıtımı, kaput tanıtımı, bagaj tanıtımı, araç içi tanıtım burada yapılıyor. İlk başta bir fotoğrafınız çekiliyor, kimlik kontrol yapılıyor. Daha sonra kaput tanıtımı, bagaj tanıtımı, lastik kontrolü ve araç içi tanıtım yapıldıktan sonra sınava başlıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımıza bindik. Emniyet kemerimizi taktık, kapılarımızı kapattık, koltuğumuzu ayarladık ve araç içi tanıtımımızı yaptık. Araç içi tanıtımı yaptıktan sonra sol sinyalimi veriyorum, sol aynamı kontrol ediyorum ve artık şeride çıkmanın zamanı geldi. Sol sinyalimi verdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bizim şeridimiz orta şerit arkadaşlar. Biz orta şeritten gideceğiz. Kalktıktan sonra ikinci vitese alabiliyorsak hatta üçüncü vitese alabiliriz. Sıkıntı yok bunda. Ama ikinci viteste rahatsanız ikinci viteste gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda hızım yaklaşık otuz beş kilometre. otuz otuz beşte gidiyorum şu anda. Orta şeritten devam ediyorum. Şimdi yollarda kendinize şifreler oluşturun. Döneceğiniz yerleri şifreleyin kendinize. Çıktıktan sonra ilk ışıklardan sağa döneceğiz arkadaşlar. Orta şeritteydim. Sağ şeride geçmem gerekiyor. Sağ şeride geçmek için ne yapıyorum? Önce sağ sinyalimi veriyorum. Daha sonra sağ aynamı kontrol ediyorum. Ve müsaitse yavaş bir geçişle sağ şeridime geçtim arkadaşlar. Ve durdum. Yeşil ışığımız yandı. Biz buradan sağa dönecektik. Sağ sinyalimiz açık. Burası yokuş aşağı olduğu için arkadaşlar ne yapıyoruz? Frenden çektiğimiz zaman ayağımızı, araç kendisi zaten gidecek. Öndeki aracın kalkmasını bekliyoruz. Öndeki araç kalktı. Ben frenden çektim sadece ayağımı. Ve araba kendisi kalktı.
Sadece frenden kaldırmanız yeterli. Daha sonra yavaşça debriyajdan çekebilirsiniz ayağınızı. Ben buraları size hızlandırılmış anlatacağım arkadaşlar. Tekrardan debriyaj, fren. Gördüğünüz gibi halk ekmek büfesi var burada. Halk ekmek büfesinin büfesinden sağa doğru dönüş yapacağız. Tekrardan ışık yandı. Tekrar yokuş aşağıya. Freni bıraktım. Debriyajdan elimi yavaşça, ayağımı yavaşça çektim. Ve dönüş hareketimi sağlıyorum arkadaşlar. Araba kendisi zaten topluyor. Biz hızımıza göre sağ şeritten gitmemiz gerekiyor. Hızlı giden arabalar bizi sollasın diye sol şeridi rahat bırakıyoruz arkadaşlar. Sağ şeritten gideceğiz sadece. İkinci vitesi almıştım. Arabayı rahatlatmak için tekrardan üçe alıyorum ben. Siz isterseniz ikide, isterseniz üçte gidebilirsiniz burada. Burada bir ışığımız daha var. Kontrollü geçiş yapacağız tekrardan. Çünkü neden? Kırmızı yanarsa durmamız lazım. Yeşil yanıyor. Biz geçiş sağlıyoruz. Orta şeritten şeridi takip ederek geçiyoruz arkadaşlar. Yerdeki şeridi kontrol ederek. Orta şeritten devam ediyorum. Eğer ki yaya geçidinde yaya varsa yayaya yol vermeliyiz arkadaşlar. Durmalıyız. Yaya geçtikten sonra devam edebiliriz. Şimdi ikinci ışıklardan Metro Market'in oradan sağa döneceğiz. Ne yapıyoruz? Sağ sinyalimizi verdik. Sağ aynamızı kontrol ettik. Yavaş bir şekilde sağa geçiyoruz tekrardan arkadaşlar. Sağ şeridimize geçtik. Buradan orta şeritten dönebilir misiniz? Dönebilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, daha rahat dönersiniz. Ama sınav heyecanı, sağ şeritten dönmeniz sizin için daha iyi tabii ki. Kalkış işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Debriyajdan ayağımı kaldırdım yavaşça ve araba hareket ediyor kendisi. Birinci vitesteyim. Vites arttırmadım. Kalktım. Tekrar duracağım.
Tekrar debriyaj ve fren. Işığımız tekrardan yeşil yandı. Kalkış hareketi yapıyoruz tekrardan. Frenden çektim ayağımı. Debriyajdan yavaşça kaldırıyorum. Gaza basmıyorum hiç. Zaten debriyajdan kaldırınca araba kendisi gidiyor arkadaşlar. Kaldırdım. Şimdi hafifçe gaz veriyorum. Sağa döneceğim için sağ sinyalimi veriyorum. Buradan sağ tarafa girebilirsiniz. Bir sakıncası yok bizim için de. İsterseniz durabilirsiniz de. Vitesimi bire attım tekrardan. Kalkış işlemimi sağlıyorum. Freni bırakmıştım. Debriyajdan çektim ayağımı yavaşça. Arkadaşlar burada yaya geçidi var. Yaya geçidinde yaya varsa bekleyeceğiz. Baktık yaya yok. Devam edebiliriz. Burada normalde sağ şerittesin. Sağ şeride geçmen gerekiyor. Sağ şeritteyiz. Şimdi sol sinyalimizi verip orta şeride geçeceğiz. Neden? Çünkü ileride biz köprü altından devam edeceğiz. Sağa doğru dönmeyeceğiz. Rahatlık olsun diye orta şeride geçeceğiz. Sol sinyalimizi verdik. Aynamızı kontrol ettik ve yavaşça orta şeride geçiyoruz arkadaşlar. Sinyalimi kapattım. Arabam bağırıyor. İkinci vitesi aldım. İkinci viteste ve orta şeritte yoluma devam ediyorum. Burası Mamak Direksiyon Sınav Güzergahı. Nata Vegan'ın oradayız şu anda. Öndeki arabaya yol verdik. Mamak Dikimevi Ulus Kızılay yazıyor. Buradan sağa dönmüyoruz arkadaşlar. Alper Kocaman Köprülü Kavşağı yazan bir köprümüz var. Onun altından sağa doğru döneceğiz. Şehit Alper Kocaman Köprülü Kavşağı. Sağ sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettim. Sağ şeride geçtim. Ve köprümün altından sağa doğru girdim arkadaşlar. Burada geniş almamaya çalışalım mümkün olduğu kadar. Buraya ikinci viteste girmeniz sizin için daha avantajlı.
Dönüşümü yaptım. Şimdi sol şeride geçmem lazım. Sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettim ve geçişimi sağladım. Geçişimi sağladıktan sonra ne yapıyorum? Sinyalimi kapatıyorum. Burada bu şeritten devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar solumda Tevega var. Bu yoldan devam ediyorum. Ben üçüncü vitesteyim. Siz ikide de gidebilirsiniz. üç alırsanız araba rahatlar. Işıklara geldik. Işıklar da kırmızı yandı. Ne yapacağız? Duracağız. Frenle yavaşlıyorum. Daha sonra debriyajıma basıp duracağım arkadaşlar. Ve ne yapıyorum? Vitesim üçteydi benim, değil mi? Vitesimi tekrardan bire alıyorum ki kalkarken istop etmeyeyim. Işık yandı. Kalkışımızı yaptık. Vitesimi ikiye aldım. Şimdi burası kapalı. Neden? Burada paralel park işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir sıra oluşuyor. Sırası gelen park işlemini yapıyor. Geri geri park etme alanı. Paralel park. Hangisi derseniz artık. Burada park işlemimizi yapıyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi bu dubalar P yedi, P sekiz, P dokuz park istasyonlarımız var. Bu istasyonların arasına park etmeye çalışıyoruz. Bu park işlemini size detaylı bir şekilde ben ee, YouTube kanalımızda anlattım. Bunu kanalımızdaki videolardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan çıktıktan sonra da şeridimizden devam ediyoruz. Bu yeni içeriklerimiz gelecek tabii ki tekrardan. Buradan çıktık. Paralel parkımızı tamamladık. Tamamladıktan sonraki istasyonumuz ani fren yeri. Şimdi sağ şeritten devam ediyoruz. Çünkü ileride ani fren alanına gireceğiz arkadaşlar. Hızımız yine bu şekilde otuz otuz beş civarı.
Ani fren alanına geldiğimizde sağ sinyalimizi veriyoruz. Gene sağ aynamızı kontrol ediyoruz. Ve sağ şeride yanaşıyoruz arkadaşlar. Burada yapmamız gereken ortalama yirmi beş otuz kilometre hızla arkamızı kontrol edip dikiz aynamızdan dörtlerimizi yakarak ani bir duruş yapmak. Bu nasıl oluyor? Debriyaja ve frene tam basmak arkadaşlar. Buradan çıkarken de sol sinyalimizi veriyoruz gene aynı şekilde. Sol sinyalimizi verip sol aynamızı kontrol edip şeridimize çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkışımızı yaptık. Yolumuz çevre yolu yolu. Çevre yoluna doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada sağ şerit bitiyor artık. Ne yapacağız? Sol sinyalimizi verip aynamızı kontrol edip sol şeride geçeceğiz. Yani bir orta şerit oluyor. Şu anki sağ şerit. Buna geçişimi sağladık. İleride çevre yolu tabelamız var. Bu Gölbaşı, Adana, İzmir değil. Bir sonraki havalimanı yolu. Oradan biz U dönüş yapacağız arkadaşlar. O yüzden sol sinyalimizi verip ne kadar erken sola geçersek o kadar iyi diyoruz. Sol sinyalimizi verdik. Sol aynamızı kontrol ettik. Sol şeridimize geçtik. Gördüğünüz gibi burada havalimanı Kırıkkale İstanbul yazan bir tabela var. Buradan U dönüşümüzü yapacağız artık. Burada dikkat etmemiz gereken şey, sağdan hızlı arabalar geliyor, kamyonlar geliyor. O yüzden öncelik onların geçişi ve daha sonra sağımızdaki arabanın dönüşü arkadaşlar. Onlar döndükten sonra biz de dönüşümüzü sağlayabiliriz. Kontrol ettik. Sağımız müsait. Biz de direkt sağ şeride geçecek şekilde dönüşümüzü yaptık. Sağ şeritten devam ediyoruz arkadaşlar. Vitesimizi ikiye attık. Gördüğünüz gibi ileride kamyonlar var. Kamyonlar bize yol vermek zorunda arkadaşlar. Çünkü onlar tali yoldan çıkıyorlar ve onların bir levhası var. Üçgen boş bir levha, onun anlamı neydi? Yol ver. Yol ana yol. Yani bizim arkadaşlar, ama yol vermezlerse ne yapacağız? Tabii ki temkinli olup durmamız ve yavaşlamamız gerekebilir.
Şimdi burada sıra yokuşta kalkış alanımızda. Görüyorsunuz zaten dubaları. Dubalara geldiğimizde gene tekrardan sağ sinyalimizi veriyoruz. Dubaların içine giriyoruz ve duruyoruz. Çıkarken, kalkarken yani sol sinyalimizi veriyoruz. Hocanız nasıl öğrettiyse biz yarım debriyaj tekniğini uyguluyoruz. Yarım debriyajla kalkışımızı sağlayıp şeridimizden devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrardan ben ikinci şeritteyim. Siz sağ şeritten veya bu şeritten devam edebilirsiniz. Sıra geldi yirmi beş metre paralel geri gelme alanına arkadaşlar. yirmi beş metre paralel alanda geri gelmede ne yapıyoruz? Sağda ve solda şeridimiz var. Sağ aynamızı ve sol aynamızı kontrol ederek dörtlülerimizi yakarak çizgilere değmeden paralel bir şekilde yirmi beş metre gelmeye dikkat ediyoruz arkadaşlar. İşlem bittikten sonra sol sinyalimizi verip vitesimizi bire alıp çıkış yapıyoruz. Çıkış yaptıktan sonra da zaten L park alanımız hemen burada. L parkımızı yapıyoruz. L park içinde gördüğünüz gibi bir sıra var burada. Sıraya giriyorsunuz. Sıramız gelince L parkımızı yapıyoruz. L park işlemini de gene aynı videolarımızın içinde anlattım. Bunları kanalımızdan izleyebilirsiniz. Zaten yeni içeriklerimiz de arkadaşlar çekilecek. Bunlar tekrardan sizinle kavuşturacağız. Çıkarken tekrardan sinyalimizi verip mümkün oldukça orta şeride çıkmaya özen gösterelim ki ileride rahat edelim arkadaşlar. Biz orta şeritteyiz şu anda. Orta şeritten devam ediyoruz. Işıklara geldik. Fren ve debriyajla durma işlemimizi yapıyoruz. Işığımız yandı. Birinci vitesimizi aldık. Öndeki araç kalktığı zaman frenimi bırakacağım. Debriyajdan ayağımı yavaşça çekeceğim. Araba kendisi hareket edecek. Daha sonra hafif bir gazla arabamı hareket ettirmeye devam ediyorum. Orta şeritten devam ediyorum arkadaşlar. Sınav başlangıç yerinde sınavımız başlar ve sınav başlangıç yerinde sınavımız biter. Eğer ki sınav başlangıç yerine arabayı siz getiriyorsanız bilin ki sınavı geçmişsinizdir arkadaşlar. Nata Vega'yı bu sefer sağımıza aldık. Biz gene kendi şeridimizden orta şeritteydik. Şu anda sağ şeride düşmüş olduk. Sağ şeritten, yani yavaşların olduğu şeritten gitmeye devam ediyoruz. Başlangıç noktamız bizim ileride. Başlangıç noktamıza gelince sınavımızı bitirmiş olacağız arkadaşlar.
Sınavda dikkat etmeniz gereken birçok şey var. Ancak başlıcaları var. Emniyet kemeri, sinyal, ayna kontrolü, direksiyon hakimiyeti. Bunlar çok önemli arkadaşlar ve en önemlisi de heyecan, panik yapmamanız. Çünkü heyecan, panik yaparsanız bütün yaptığınız her şey boşa gider. Yani bütün dersleriniz boşa gider. O yüzden size en çok tavsiye ettiğimiz şey heyecan, panik yapmamanız arkadaşlar. Şimdi sınav başlangıç yerimize geldik. Ne yapıyoruz? Sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ aynamızı kontrol ettik. Kimse yok. Güzel bir şekilde içeriye doğru girdik. Frenle yavaşladık. Debriyajımıza bastık ve arabamızı durdurduk. Arabamızı durdurduktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Boşa alıyoruz. El frenimizi çekiyoruz. Arabamızı istop ediyoruz ve sınavımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, bu içerikte size sınav parkurunu tanıttık. Mamak sınav parkurunu. Bir sonraki içerikimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorumlamayı unutmayalım arkadaşlar. Bize yardımcı oluyorsunuz. Ee, içerik öneriniz varsa bize yorum atabilirsiniz. Mesaj yoluyla Instagram'dan, Facebook'tan D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.